Merhaba dostlar. Rüyada evlilik hazırlığı yapmak, evlendiğini görmek, çeyiz hazırlamak, bunlar düğün alışverişi yapmak nasıl tabir edilir? Evliliğin öncesine, evlilik hazırlığı sürecine ve evlilik rüyasına detaylarıyla beraber inşallah bu videomuzda bakacağız, bir göz atacağız. Sizlerle paylaşacağız Allah nasip ederse. Sevgili kardeşlerim, mesela rüyada evlilik hazırlığı yapmak yakın zamanda kişinin elde edeceği mala işaret eder. Evlenme hazırlığı yapmak için çabaladığını görmek, anlamı bakımından yüksek bir makama geçmeyi çağrıştırır. Ayrıca rüyada evlilik hazırlığı zenginlik ve bolluk anlamlarına gelir. Evlenme hazırlığı rüyası mal elde etmek anlamına da gelir. Gerçek hayatta da rüyada görüldüğü gibi evlenmeye yönelik hazırlık yapmak şerefe, izzete, böyle çok büyük mala sahip olmaya işarettir. Ayrıca gerçek hayata da, gerçek hayatta da böyle sizi sevindirecek bir hazırlık yapacağınızı efendim çağrıştırmaktadır sevgili dostlar. Rüyada eski sevgilisiyle evlilik hazırlığı yaptığını görmek, bu rüya sahibinin olmasını istediği ve böyle ümidini kestiği bir işin gerçekleşmesi anlamına gelir. Rüya sahibi eğer layıksa, ehilse bir yerde yönetici olur veya kendi durumuna uygun bir makama erişir. Aynı zamanda bu rüya yüksek bir makama geçmek için sarf edilen gayreti işaret eder. Rüyada sevdiği kişiyle evlilik hazırlığı yapmanın yorumu nedir? Rüya sahibinin varlıklı kimselerden menfaat göreceğine, bir fayda göreceğine, muradına ereceğine delalet eder bu rüya. Rüyada kişinin sevgilisiyle, sevdiğiyle evlilik hazırlığı yapması, dünyada kişinin arzu ettiği şeylere nail olması anlamına gelir. Aynı zamanda rüya sahibi bu rüyada görülen kişinin güzellik ve endamı nispetinde hayır, servet ve devlete kardeşlerim erişir. Rüyayı gören kimse çok hayra kavuşur Allah'ın izniyle. Rüyada ünlü biriyle evlenmek için hazırlık yaptığını görmek.
O kimseden ya da bir yakınından bir fayda elde etmek, bir fayda görmek anlamında bir işaret sayılabilir bu rüya. Bir kimsenin rüyasında ün yapmış, şöhrete kavuşmuş bir kişiyle, bir ünlüyle, sanatçıyla, oyuncuyla efendim evlenmek için hazırlık yaptığını görmesi o kimsenin varlığı derecesinde zenginliğe, menfaate erişeceğine işaret sayılmaktadır kardeşlerim. Rüyada evliyken, yani evli bir insanın rüyasında evlilik hazırlığı yaptığını görmesi. Misal, rüya sahibi eğer hamile birisi ise e, kardeşler, bu rüyayı görmesi erkek çocuk doğuracağını işaret eder. Eğer erkek ve evli bir kimsenin bu rüyayı görmesi kardeşler, e, ne anlama gelir? Doğacak çocuğun kardeşler kız çocuğu olacağı anlamına gelir diye e, tabir edilir. Aynı zamanda bu rüyayı gören e, kişinin e, ümidini kestiği bir işin gerçekleşebileceği anlamına da gelmektedir. Evli bir kadın rüyasında tekrar evlenmek için hazırlık yaptığını görmesi, bu o kişinin kızının evlenmesi için gayret edeceğine yorulur. Rüyada herhangi biriyle evlilik hazırlığı yapması, genel olarak söylüyorum, e, zenginlik anlamına gelir. Bir kimsenin rüyasında biriyle evlenmeye hazırlığını, hazırlık yaptığını görmesi, o kimsenin çok yakında zengin olarak bolluğa, berekete kavuşacağına işaret eder. Rüya sahibi nüfuz, itibar, mevki ve servete kavuşur diye kardeşlerim tabir edebiliriz. Evlilik rüyası değerli kardeşler, rüyada mesela evlilik görmek bu en hayırlı rüyalardan birisi. Evlilik zaten, yani kendisi de öyle, evlilik, yuva kurmak, aile kurmak çok hayırlı bir iştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok kıymet verdiği bir olaydır. Nikah, düğün, evlilik. Bunlar güzel şeyler. Allah mübarek etsin. Rabbim bekar kardeşlerime hayırlı kısmetler ihsan eylesin inşallah. Kişinin e, evleneceği kişiyle, yani rüyada evlilik gördü ya, o evleneceği kişiyle çok mutlu olacağı anlamına gelmektedir. Hayırlı evlat sahibi olup huzurlu, mutlu bir yuvada yaşamak anlamına gelmektedir. Rüyada evlendiğini görmek Allah yolunda ilerlemek anlamına gelmektedir. Hane içinde bereketin artması şeklinde tabir edilir.
Aile içinde saadetin çoğalması anlamına gelmektedir değerli kardeşler. Rüyada birinin evlendiğini görmek, kişinin elindekinin değerini bilmesi gerekeceğine delalet eder. Özellikle akrabalarla var olan sorunların ortadan kalkacağına, mutlu, huzurlu bir hayata sahip olacağına çağrışım yapar. Rüyada birinin evlendiğini görmek aynı zamanda kazanılacak olan paranın da habercisidir. Rüyada arkadaşının evlendiğini görmek sevgili kardeşler, kişinin en kısa sürede böyle <coughs> özel bir davet alacağı anlamına gelmektedir. Bu davet iş yeri yemeği, toplantı olabilir. Nişan, nikah, düğün gibi bir toplantı, bir cemiyet olabilir. Rüyada arkadaşın evlendiğini görmek kişinin iş hayatında sabırlı ve sakin olması gerekeceği manasına da gelmektedir değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Evet, evlilik rüyası bu şekilde. Rüyada e, evli bir kimsenin yeniden evlendiğini görmesi kişinin hayatında farklılıkların olacağını ifade eder. Aldığı kararlardan dolayı değerli kardeşler, ailesinden ve çevresinden destek göreceği anlamına gelir. Rüyada yeniden evlenmek, yeni ve uzun bir yolculuğa çıkmaya, böyle biraz insanlardan uzaklaşmaya, yeni bir kısmete işaret eder. Ünlü biriyle evlendiğini görmek, o da başarılı bir hayatı sembolize eder. Sorun, sıkıntı ve üzüntülerden kurtulmak, rahata ve huzura kavuşmak anlamına gelir. Kötü ve zararlı insanların çevresinden uzaklaşacağını ifade eder. Allah Teala hayra çıkarsın. Allah Teala yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.